Evet, herkese GTA 3'ün yeni bir bölümünden daha merhabalar, ben Vakkas. Bugün sizlere kaldığımız yerden GTA 3'e devam edeceğiz. Şimdi geçen bölüm hatırlarsanız en son Donald Love abimiz bizden bir paket almamızı istemişti. Biz de o paketi almak için havaalanına gitmiştik. Havaalanına gittiğimizde paketin kaçtığını gördük. Kaçarken de aracın üstünde bir yazı yazıyordu. O yazıda da inşaat firmasının logosu vardı. Biz de o yüzden inşaatın oraya gittik. İnşaatın oraya gidince Donald Love'un paketini Catalina ile yanındaki şerefsiz herifin aldığını gördük. Yanındaki şerefsiz herife bir tane sıktık. Yere yığıldı. Catalina da paketi alıp kaçtı. Tam biz orada Catalina'yı kovalayacakken Asuka Hanım geldi. Hatırlarsanız biz Kenji'yi en son kartellerin arabasıyla öldürmüştük. Asuka da Kenji'yi kartellerin öldüğünü sanarak o vurduğumuz adamı bir güzel kırbaçlamıştı. Ve sonra bize de gel sana görev vereceğiz demişti. Daha sonra da şu R görevine gireriz, lanet. Az para veren R görevlerine gireriz. Eşlikçi hizmeti.
Falsehood. My Oriental friend will need an escort while he takes my latest acquisition to the country.
Bu adam sürekli bize işte yan işlerini yaptırıyor.
I want you to follow and make sure both he and my package get to Red Creek unharmed.
Paketimi al falan diyor. Bu arada kayıt programını değiştirdim. OBS'e geçtim. Şimdi abim nerede hiç dinlemedim ki. Dinleseydim keşke. Ha, eskortluk yapacak. Anladım. Şimdi benim geçen bölümden kalma bir sürü silahım var. Güzel güzel. Infernus iyi bence de, Infernus çok hızlı. Gidelim. Oyunun FPS sınırlayıcısını kapamam lazım çünkü arabamız geri dönmüyor. Hocam ne oluyor lan dışarıda? İnşallah sesi gelmiyordur videoya. Marangozlar çalışıyor. Marangoz değil de. Yan binaya cam balkon yapıyorlar. Onun sesi. Hocam tamam, çok kolay ya eskortluk. Çok kolay dedim ya, kim bilir ileride neylerle karşılaşacağız. Aa, şu mafya sentineli değil mi lan? Ezip geçiyormuş değil mi? Harbiden de öyle yaptı lan. Hiç beklemedi. Dediğim gibi kayıt programını değiştirdim, OBS'e geçtim. Daha kaliteli bir şekilde artık size 50.000 bitrate'de video sunuyorum. 2K kalitede. Bu arada GTA Liberty City Stories'i indirdim. O oyun da çok iyiymiş. Biraz girdim. Sizle çekmeden önce bir bakayım dedim. O oyun da çok iyiymiş. Onunla serisini yaparız. Türkçe yamayı da yaptım. Buldum internetten. GTA Vice City'ye de bir güzel Definitive Edition modu kurdum. Görmeniz lazım. O da mükemmel. Aa, geldiler. Lan dur. Heh. Manyak ya. Hocam ben sizi patlatmadım mı ya? Bizim gerizekalı sıkıştı. Ha tamam, düzeldi.
Bu şimdi nereye gidecek peki? Mal gitti, sıkıştı ya. Sıkıştığı için de şey oldu. Hocam karteli patlattık. Bu kadar mıydı? Başka biri gelmiyor. Şöyle arada arkayı kontrol edelim. Ha, şunlardan koruyacağız, tamam. Sola mı döneceğiz, sağa mı? Sağa dönecek yüksek ihtimal. Çünkü karteller hep sağda doğuyor. Aynen biliyorum ya. Ben biliyorum abi bu oyunu ya. Hep de kartellerin yanından geçiyoruz fark ettiyseniz. Sırf itlik olsun diye oyun bize itlik yapıyor. O nereden sıktı lan? Aa, manyağı kes. Kulenin tepesine çıkmış. Kartel kesin buranın sonunu kapatmıştır hocam. Ben öyle hissettim. Bakalım sonu kapanmış mı bu yerin? Hasar artmıyor değil mi arabanın? Araba gelebilir. Geliyor mu? Güzel hocam. Şimdi sola mı gidecek bu, sağa mı gidecek? Aha. Manyağa bak la. Aha, kartel yine geldi. Hocam şöyle bir sıkıntımız var ama. Gir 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 gir. Aç şunu çabuk aç. Lan arabamız patlıyor. Öldük. Bokumuz çıktı. Hay senin marangozuna ya. Bu saatte marangoz mu çalışır? Patladı araba gitti. Gitti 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 gitti. Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun şerefsiz? Deli gibi sürüyor la. Manyağın sürüşüne bak. Bizim eskortluk yapmamız lazımdı. Eskort olmamız lazım değildi hocam ya. Arkadan geliyor mu kartel? Gelsin bakalım o kartel ya. Oha, öyle de gelmesin, öyle de gelmesin. Ha, siz şöyle bir patlayın hocam. Kartelin köpekleri sizi. Kesin bak buranın sonunda da biri bekliyordur. Yanlış yoldan girdik. Lanet olsun dostum, lanet olsun ha. Araba orada boku yemezse iyi. Hayır abi ya, yapma ya. Bakalım. Hah, oh be. Aha biri sıkıyor lan. Tepeden sıktı şerefsiz ya. Yarıya düşürdü. Sen ne yapıyorsun lan burada? Ver bakayım sen o silahını. O silah sana fazla. Bu silahlar altın değerinde biliyorsunuz, oyunda çok pahalı. Bir de daha bunun için de para harcamayalım. Hocam kartel yine geldi ya. Of. Bitmiyorsunuz anasını. Ne kartel misiniz arkadaş?
Lan hayır hayır, oradan gitme. Yapma, patladı. Oh, tam patlayınca etki etmiyormuş. İçim dışıma çıktı. Aha şerefsiz. Köpek seni. Uy. <laughs> Ne yaptım la ben? Anasını avradını. Ne oluyor oğlum burada ya? Hocam arabanın boku çıktı. Hissettim. Hadi. Oh be. Ne görevmiş. İçim dışıma çıktı arkadaş. Hocam şu paraları alabilir miyim? Bu paralar size fazla. Çok sağ olun. Ben nereye geldim lan? Bura nere oğlum? La bura nere? Oo, kol bacak her şey var. Çok güzel, çok güzel. Evet. <laughs> En yakın can şu yolun kenarında vardı. Nerede? Şu solda olması lazım. Burada. Ya oğlum ben ezberlemişim bu oyunu ya. Bu oyunu artık ezberlemişiz kardeş. Bu oyunun artık içini dışını her tarafını biliyoruz ya. Bir Ammunition'a mı gitsek ya? Bölüme girmeden önce. Bir zırh alsak çok güzel olur aslında, biliyorsunuz mu? Hocam ama zırh da 3000 lira ya. Selamünaleyküm hocam, bir çelik yelek alacaktık da. Sniper var mı bizim? 16 mermi var. Bence yeterli gayet. Diyerek Sniper ne oluyor lan? Adamlar beyzbol sopasıyla geldi. Ağzınıza koyarım ha. Lan ne oluyor? Oy kaç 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 kaç. Güzel bir araba lazım bize. Ha şu olur, şu olur, şu olur. Asuka'ya mı girsek ya, yakınken Asuka? Bakalım Asuka bize ne görev verecek. Çekil lan sen de manyak. Ay önüme attı bak. Hocam o benim önüme. Ha, Asuka inşaata gelmiş oha. Da bura kartelin bölgesi değil mi? Ha biz buraya geçen bölüm aldık ya, artık bura bizim oldu. Anladım abi. Artık burası bizim yeni bölgemiz. Asuka Hanım selamlar. Ses geliyor mu size arkadaşlar? Of of, vur vur vur.
Miguel seems to think I'm mistreating him.
Yo yo, iyi davranıyorsun, vur.
He's revealed the extent to which Catalina fears your quest for revenge.
Ben mikrofonumu kapatayım arkada çünkü şu şey çalışıyor.
Her sole job is to hunt you down. Act as the bait and get the death squads to follow you to Creek, where some of my men will be waiting for them.
Tamam hocam.
Şak şak. Şak. Görev bize ne verdi? Ben görevi anlamadım hocam ya. Neyse biz bir gidelim bakalım. Anlarız herhalde. Hocam ilerle. Bak şimdi bak. Geri zekalı. Geri zekalı. Hocam 2 dakika bir durun ya. Bir durun ya. Bir izin de vermiyorsunuz. Evet. Evet. Katılıyorum. Timlerini senin Pike Creek'e kadar takip etmesini sağla. Adamlarından bazı... Oo tamam. Biz gidip orayı öldürmeyeceğiz onları. Onları bize takip ettirip sarı bölgeye götüreceğiz, anladım. Hocam takip et. Takip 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 takip. Geliyor musun? Heh, takip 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 takip. Gel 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 gel. Hop şöyle hop. Gel abi gel abi gel. Öyle gelme ama öyle gelme. Gel. Gel geliyor musun? Gel. Gel geri zekalı. Araba geri de gitmiyor şimdi. Heh, yeniden doğdu. Gel abi gel abi gel. Geliyor musun abi? Gel abi gel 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 gel. Gel abi gel abi gel. Abi gel abi gel. Gel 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 gel. Of. Hocam bizim araba ama geri dönmüyor ya. Hocam. Bu oyunda niye böyle bir şey? Kare sınırlayıcı açmamız lazım galiba, değil mi? Aynen. Bu oyunda M4 mü o? Yerim. Bu araba niye havada duruyor lan? Neyse çok sorgulamayalım. Biz diğer arabalarımıza gidelim. Abim. Ya tüküreceğim abi ha. Nedir lan bu taksilerden çektiğimiz? Need for Speed'de de taksiden çekiyoruz. Oğlum ben bu haritayı hiç bilmiyorum ha. Ben 3. şehri hiç bilmiyordum GTA 3'te. 3. şehir olduğunu bile bilmiyordum. 2 şehir var sanıyordum GTA Vice City gibi. Şimdi diğer bir herifimiz direkt önümüzde. İlk önce ona mı gidelim? Ama soldaki da neyse. Öndekine gidelim de. Ay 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 ay. Ben bunları burada öldürsem peki? Takip takip. Oo, taksiyle burada bir çiftleşme yaşanıyor. Aa, tecavüz. Hocam biz öldürsek ne olacak? Patlasa ne olacak? Siz öldürseniz ne olacak ya? Aynı şey olmuyor mu hocam? Aynı bokun laciverti oluyor. Ya hocam yapmayın. Bunu yapmayın oğlum ya. Neyse şuradan uçalım da. Bize belki 10.000 dolar falan verir oyun. Evet bebeğim.
Aynen öyle. Aynen öyle, katılıyorum. Şu gelen Infernus mu? Yok lan, ne Infernus'u? Güzel bir araba. Şurada Deluxo var da arkaya dönünce tabii yok oldu. Hocam karşıya nereden geçeceğiz? Şu sağdan gideriz herhalde. Çekilin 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 çekilin. Yanlışlıkla çarp. Ucundan bir çarptık yani hocam ya. Siz de hemen abartıyorsunuz yani ya, biliyor musunuz mu? Çok abartıyorsunuz böyle şeyleri arkadaşlar. Hocam seni bir çekebilir miyiz? Hop selamünaleyküm. Şimdi biz bunu çeksek bu her halükarda bize gelecek değil mi? O yüzden bunu şöyle bir şey yapalım. Evet, cinayet işledik orada. Bir ufak bir cinayet işlememiz gerekti. Biz de işledik. Bu mallar zaten bizi her halükarda takip ediyor hocam. Değil mi? Mesela ben şuraya ağzına tüküreyim. Çekil, öleceğiz, çekil. Heh. Araba geri gitmiyor zaten. Bu mallar geliyordur herhalde ya. Heh, geliyor aynen. Bakın şimdi arkadaşlar. Adamlar nasıl pusuya tutulur? 1080p Full HD izle. Hop. Ben şöyle şurada şöyle izleyeyim de. Gelseniz oğlum. Hocam bunlar geri kaçıyor ama bak bu haksızlık ha. Bak yemin ediyorum bu haksızlık. Oğlum gelsenize. Alo. Şş, Zenci gel hele, gel gel. Nerede bu mal? Heh, gel. Gel abi gel. Gel. Geliyor musun? Heh, gel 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 gel. Patlatın abiler. Patlatın. Halledin. Helal size be. Siz nesiniz be? Bir arabanız varsa alabilirdim aslında, neyse ya. Yoldayken arabamızı değiştirek. Hop şöyle altından girerim. Hop. Bug'ı da böyle bulurum. Hocam şuradan şöyle bir atlayalım. Evet. Çok güzel. Burada güzel bir araba var mı ya? Hocam şöyle güzel bir değişik bir araba. Mucize arıyoruz <laughs> falan böyle. Ümidi. Hocam bir mucize arıyoruz. Heh, şurada çita var, çita var. Çita dur, çita dur, çita dur. Bu arabayı ben çita diyorum çünkü ismi Çita. Çok yaratıcı değil mi arkadaşlar? Çita. Bak biri bizi gene bizi tarıyor bak. Şerefsiz hem de Maraz Ali gibi tek elle sıkıyor. Tabancayı nasıl bir güveni varsa artık. Hop selamünaleyküm hocam. Bizi takip eder misiniz lütfen? Sayın bezmenler. Takip takip takip. Gel abi gel abi gel. Orada taksiyle şey bir yok olmamış. Gel abi gel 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 gel. Gel gel, olta geldi, olta geldi, olta geldi. Hop olta. Gel bakalım.
Olta geldi. Ver bakayım sen şunu da. Güzel. Güzel mermimiz oldu ha. Peki bu adamları öldürürsek görev başarısız olur mu? Hocam nasıl bir araba lan bu, geri gitmiyor nasıl? Rampada. Evet. O direği nasıl çarptım ben bilemiyorum ama neyse. Bir sonraki yerimize gidelim. Bir sonraki yerimiz nerede hocam? Hocam dağın tepesinde ya. Ha şurada araba değiştirelim lan. Bekle, şurada arabayı gördüm valla. Hocam şu arabayı alabilir miyim? Sağ olun, eyvallah. Kim koydu bunu alarmı ya? Hangi densiz bu arabayı çalmaya çalışıyor ya? Bir daha bu arabamı çalan olursa yemin ederim var ya, ortalığı yıkarım ha. Şuradan aslında giriş vardı ha. Bak o giriş. Giriş miydi lan ora? Abim çekil hele bir. Çekil, müzik dinliyorsun zaten, sağına soluna da bakmıyorsun. Şurada deniz mi var lan? Ha yok, deniz yokmuş. Yardır yardır git hocam. Ha burada göl var. Şey göl diyorum lan, havuz var. Manyağa bak nereden sıkıyor la? O şu üstten gidiliyor mu? O üstten gidiliyorsa ben bunları üstten götüreyim bak. Hocam bu manyaklar nerede ya? Abim gel hele. Şşt, alo yakışıklı gel. Heh, gel ben seni buradan götürürüm gel. Geliyor musun? Oğlum ne hızlı. Biraz yavaş gel lan, çok hızlı geliyorsun. Benden hızlı geliyor ha. Gel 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 gel. Olta geldi arkadaşlar. Olta gelemiyor. Olta takıldı. Olta misinanın ucuna taş kaçmış. Taş takılmış. Olta gel. Alo olta. Ne yaşıyor la o manyak? Arabayı basıyor anasını. Arabası yerin altına girmiş. Bekle ben onu biraz düzelteyim de. Heh gel. Gel abim gel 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 gel. Geliyor musun? Canım benim, orada duvara takılma ama bak. Duvara takılıyorsun. Heh gel. Gel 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 gel. Olta geldi arkadaşlar, halledelim. Halledelim arkadaşlar. Alo arkadaşlar. Arkadaşlar. Heh. Aferin size. Aferin size. Şunu da al. Oğlum iyi mermi kastık ha. Oy. Uy. E. E. Sesleri bozulmuş. E diyorlar, kalıyorlar böyle. Hocam ben sizi öldüreceğim. İzin verirseniz silahlarınızı almak için. Çok sağ olun. Ananı avradını.
Ah. Ödüm bokumu vereceğiz. Ne oldu lan orada? Bitti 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 bitti. Ne konuşuyorsunuz lan öyle? Ver bakayım sen şu AK'yi de. İyi mermi kastık. İyiydik iyiydik. Bu bölüm güzeldi ya. Eğlendim ben bayağı bir. Eğlenceli bölümdü. Güzeldi, sevdim. Oyun gitgide böyle eğlenceli olmaya başladı. Zaten bitecek. Şurada kaç yüzde kaçını tamamladık lan, görebiliyoruz mu? Göremiyoruz herhalde. Evet, bu bölümde de burada kalalım o zaman. Bu bölümde gayet güzeldi, eğlenceliydi. Arkada matkap sesleri geliyor. O yüzden fazla daha devam etmek istemiyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abim çekil. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Köpek taksi sürücüsü adamı ezdi lan. Neyse paralarını alalım. Kaç kaç kaç. <gasps> Abi delireceğim. Ya abi. Ya silahlarım gitti. Tükürürüm böyle işe hocam ya. Ne güzel silah kasmıştık ya. Nerede bir bug var geliyor beni buluyor ya. Nerede bir hata var. Nerede bir sıkıntı var geliyor beni buluyor ya. Ne güzel o kadar silah bulmuştuk. Çekil lan sen de şuradan. Yemin ederim hepinizi Beyblade gibi sektiririm ha burada. Evet, bir sonraki bölümde görüşürüz artık. Ben burada sıkıştım kaldım. Nasıl çıkacağımı da bilmiyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.